Merhaba, NutSpor'a hoş geldiniz. PlayStation beş kazanmak için benimle beşte beşte yarışabilirsiniz. PlayStation beşe çok yakınsınız. NutSpor'da PlayStation'ı kazanabilirsiniz. Benimle yarışarak beşte beşe başlıyoruz ve Fatih Baş'la birlikteyiz. Fatih merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Biraz kendinden bahseder misin bize?
Tabii ki de elektrik elektronik mühendisliği öğrencisiyim.
Çok iyi.
Bu yarışmaya katılmaktan çok mutlu oldum sizinle beraber.
Ben de seninle yarışmaktan çok mutluyum. Okulda başarılar diliyorum.
Birazcık heyecan.
Biliyorum, fark ettim.
Teşekkür ediyorum.
İstersen hemen yarışalım.
Tabii, olur.
Başlıyoruz. İlk soru geliyor. Son Şampiyonlar Ligi şampiyonu hangi takımdır? A. Barcelona, B. Liverpool, C. Bayern Münih, D. Paris Saint-Germain. Beş saniye başladı.
B Liverpool demek istiyorum.
Birinci soru B. Liverpool dedin. Maalesef Bayern Münih.
Teşekkür ediyorum.
Biraz heyecanlandım ilk soru olduğu için.
Liverpool, evet. Liverpool olarak katılıyorum.
Yapacak bir şey yok.
Teşekkür ediyorum Ercan Bey.
Kendine iyi bak Fatih. Görüşürüz.
Sağ olun, teşekkürler.
beşte beşe hoş geldiniz. Nuri Gündoğdu. PlayStation kazanma şansınız var ve benimle yarışacaksınız. Ne iş yapıyorsunuz?
Öğretmenim, matematik öğretmeniyim Ercan Bey.
Matematik çok önemli bir dal.
Evet.
Matematik bütün gerçekleri gösteriyor.
Evet.
Peki devam ediyor mu şu anda eğitim?
Şu anda eğitimimiz sekizinci sınıflarda devam ediyor Ercan abi. Ee, diğerlerinde E B A yöntemiyle uzaktan eğitime devam ediyoruz. sekizlerle yüz yüze olarak eğitime devam ediyoruz.
Başarılar diliyorum.
Bu arada tek bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Başlamadan önce. Sizinle beraber Sergen Atlı şampiyonluk geldi. Benim için bambaşka bir şeydir. Hasta Beşiktaşlıyım. Çok teşekkür ederim. Onu söylemek istedim.
E, maç anlatırken o anda tabii aklına ne gelirse onlar söyleniyor. Enteresan bir maçtı.
Aa, çok bambaşkaydı, bambaşkaydı.
Evet.
Kusura bakmayın, böldüm.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun.
İstirham ederim. Ee, ilk sorunuzu soracağım müsaade ederseniz.
Tabii ki buyurun.
Son Dünya Kupası şampiyonu hangi takımdır? beş saniyeniz var. A. Almanya, B. Fransa, C. Brezilya, D. Arjantin. Süreniz başladı.
Fransa, B Fransa.
Doğru cevap. İkinci soruya hazır mısınız? beş saniyeniz var.
Tabii ki buyurun.
Hollanda'yı dört iki yendiğimiz maçta penaltı kaçıran oyuncu kimdir? Güncel bir soru, beş saniye. A. Depay, B. Klaassen, C. De Ligt, D. De Jong.
Ön ismiyle söyleyeyim, Memphis Depay. Depay.
Doğru, doğru. Tebrik ederim sizi. Üçüncü soruya geçiyorum. Almanya milli takımının hocası kimdir? A. Christoph Daum, B. Joachim Löw, C. Jürgen Klopp, D. Thomas Tuchel. beş saniye buyurun.
B. Joachim Löw.
Doğru. Gayet iyi gidiyorsunuz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Matematik gibi net ve kesin yanıtlarınız var.
Çok teşekkür ederim. Sporu çok seviyoruz. Sizinle beraber büyüdük. Hep seviyoruz.
Soru dört. beş saniye.
Buyurun.
Aşağıdaki yıldızlardan hangisi jimnastikçi değildir? beş saniye. A. Olga Korbut, B. Nadia Comaneci, C. Kristin Otto, D. Biles. Hangisi?
B. Nadia Comaneci. Artistik buz patinajı olması lazım ama bilmiyorum. B. Nadia Comaneci.
Ma- Maalesef yanlış. Çünkü Romanya'nın yetiştirdiği en önemli jimnastikçilerden biri Kristin Otto'ydu.
Aa,
Comaneci bir ekoldür. Biraz heyecan oldu herhalde.
doğrudur. Birazcık teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. İyi günler. Sağ olun.
Sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ ol. Sağ ol. Hüseyin Çelebi ile birlikteyiz. beşte beşe devam ediyoruz. Hüseyin merhaba, hoş geldin yarışmaya.
Hoş bulduk Ercan abi.
Hüseyin öğrencisin tahmin ediyorum.
Ya aynen ünivers- üniversite.
Hangi bölümdesin?
Ee, daha seçimleri yapacağım. Seçimleri yaptım, daha atanmadım. Yani üniversiteye gitmedim daha. Öyle on sekiz.
Peki, peki, peki.
<laughs>
Başarılar diliyorum sana Hüseyin.
Sağ olun.
O zaman hazırsan e, sorulara başlıyoruz. beş saniyen var. Yarışma başlıyor. Cengiz Ünder hangi takımın oyuncusudur? A. Freiburg, B. Leicester City, C. Roma, D. Lille. Süren başladı.
B. Leicester City.
Leicester City doğru cevap. İkinci soruya hazır mısın? beş saniyen var.
Hazırım.
Roberto Carlos hangi ülkedendir? A. Brezilya, B. Arjantin, C. Portekiz, D. Uruguay. Süren başladı.
A. Brezilya son kararım.
Tamamdır, doğru. Teşekkür ederim. Üçüncü soruya geçiyoruz. iki bin on iki Avrupa Futbol Şampiyonası'nı kim kazandı? A. Portekiz, B. Almanya, C. İtalya, D. İspanya.
Ee,
beş saniye.
A. Portekiz.
A. Portekiz dedin, İspanya olacaktı, maalesef olmadı. Başka zaman yine katılma şansım var. Morali bozmuyoruz.
Sağ olun.
Görüşürüz. Hoşça kal. Emre Özbay'la birlikteyiz. Yarışmamız devam ediyor. Emre merhaba.
Merhabalar Ercan Bey.
Sesimi duyuyorsun. beş saniyem var.
Sesinizi duyuyorum.
İstersen hemen yarışalım.
Tamamdır.
Mesleğini söyle.
Evet.
Çünkü bağlantı her an gidebilir diye bir his var içimde.
İnşaat mühendisiyim ben.
İnşaat mühendisi.
Çanakkale'de yaşıyorum.
Şu anda mesaide misin?
Hatta Fatih'le de yakın arkadaşım.
Mesai arasındasın galiba.
Evet, şu an mesaideyim. Yok, ara değil.
Peki.
Bunu bekliyordum. Yarışmayı bekliyordum.
Peki.
Sonra da evime gideceğim.
O zaman hemen yarışalım. Başlayalım.
Tamamdır.
İlk soruyu soruyorum. beş saniyem var. Zeki Çelik hangi takımın oyuncusudur? A. Lille, B. Lyon, C. Marsilya, D. Montpellier. Süren başladı.
A. Lille.
A. Lille doğru. Soru iki. Fransa milli takımının hocası kimdir? A. Blanc, B. Deschamps, C. Domenech, D. Tigana. Süren başladı beş saniye.
Deschamps.
Deschamps dedin, doğru. Üçüncü soru. iki bin iki Dünya Kupası nerede yapıldı? A. İsviçre, Avusturya. B. Amerika, Meksika. C. Japonya, Güney Kore. D. Polonya, Ukrayna. Süren başladı.
C. Japonya, Güney Kore.
Çok iyi gidiyorsun. Dördüncü soru. bin dokuz yüz doksan dokuz Avrupa Basketbol Şampiyonası'nda koçumuz kimdi? A. Mehmet Baturalp, B. Murat Didin, C. Aydın Örs, D. Erman Kunter.
C. Aydın Örs.
C. Aydın Örs dedin. Dördüncü soruda maalesef Erman Kunter. Maalesef. Ama tekrar yarışırız umarım.
Tamamdır. Kendinize iyi bakın.
Kendine iyi bak. Hoşça kal. Sağ ol.
Görüşürüz.
Zafer Durmaz'la birlikteyiz. Hoş geldiniz beşte beşe.
Hoş bulduk.
Ne işle meşgulsünüz?
Ben özel bir şirkette çalışmaktayım. Çerke, Tekirdağ Çerkezköy'de.
Tekirdağ'dasınız. Ee, nasıl pandemi, evde mi, evden mi çalışıyorsunuz?
Evet.
Şirkete gidiyor musunuz?
Yok. Şirkete gidiyorum ben, e, makine operatörlüğü yapıyorum. Mecburen şirketteyim. Pandemi burada da çok. Hani derecede.
Maalesef her yerde. Maalesef.
Evet, aynen.
Kendinize dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Yarışmaya başlayalım.
Teşekkürler siz de. Başlayalım.
Sağ olun. beş saniyeniz var cevap için. İlk soru geliyor.
Tamam.
Merih Demiral hangi takımın oyuncusudur? A. Sassuolo, B. Juventus, C. Inter, D. Milan.
A.
Sassuolo dediniz. Biraz acele ettiniz bence, Juventus'tu.
Evet, bence de Juventus.
Biraz acele ettiniz. Neyse, başka bir yarışmada tekrar birlikte olabiliriz. Şansınız devam ediyor.
Tabii.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Teşekkürler.
Bir beşte beşte daha sizle birlikte olduk. PlayStation kazanmak için unutmayın. Çekilişe katılın, benle yarışın, PlayStation'ı kazanın. Hoşça kalın.